ibrax kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün Icebox haritasında raze nasıl oynanılır, neler yapılmalıdır bunları göstereceğiz arkadaşlar. İsterseniz yavaştan videomuza geçelim. Demeden önce tabii ki videoyu beğenip kanala abone olan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Videoya yorum bırakırsanız da hangi karakterin e, nesini nasıl öğrenmek istiyorsunuz, yoksa hani başka eğitici bilgiler, videolar mı istiyorsunuz, yoksa ranked maçları mı, hani hanginizi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yavaştan videomuza geçelim. Göstereceğim ilk taktik arkadaşlar bu e, bölgeden, A site bölgesinden e, karşı tarafa zıplamak olacak arkadaşlar. Karşı tarafa zıpladığınız zaman rakip saldıran oyuncuları bir anda şu kısımlarda gafile alabileceksiniz. İlk başta round başlarında bildiğiniz gibi şurada bir kalkan perde var. Siz buraya gelip shift'le gelip burada durmanız lazım. Hatta hani direkt bunu hızlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Burada kalkan açıldan tutun ipten buraya gelin, Q'nuzu atın. Zıpladığınız zaman bir Q, bir tane daha Q, hop oturdunuz. Ya buraya oturuyorsunuz ya da isterseniz daha da böyle hani havada falso olarak buraya oturabilirsiniz. Oturduğunuz zaman buraya arkadaşlar buradan gelen oyuncular hani daha yeni çıkmış, belki de hiç çıkmamış olacak. Sizi beklemeyecek. Direkt burada öldürüp hatta buradan da buraları vurup e, bu şekilde bir kendinize skor sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci e, zıplama noktamız size arkadaşlar. Bu kısma e, çıkmanız lazım öncelikle. Şu karşıdan rahatlıkla buraya zıplayabiliyorsunuz. Bu kısımdan rampaya bir tane e, bomba bırakıp ikinciyi de şu ortalarda bir yerde patlatıp karşıya zıplıyorsunuz. Bu arada şunu söylemem lazım. Ben raze oyuncusu değilim. Hani bunu sizlere göstermek istiyorum ama hani iyi yapamazsam edemezsem hani çok fazla şey yapmayayım. Ben size sadece öğretiyorum. Siz pratik olarak yaparak bunu daha da iyi hale getirebilirsiniz. Attık. Zıpladık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ipten atladım, indim. Böyle bir e, atlayış sergileyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir daha gösterelim. Böyle bir giriş sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi ben bir raze oyuncusu değilim. Hani onun için yani iyi yapamayabilirim ama siz mantığı anladınız. Q'yu buraya atıyoruz. Zıplayıp şöyle bir giriş sergileyebilir. Hatta böyle en kötü ipten tutup da girebilirsiniz yani. Bu da böyle bir e, uçuş yeriydi. Göstermek istediğim üçüncü yer ise arkadaşlar e, mid tarafından şu karşı borunun üstüne zıplayıp daha adamlar round'a başlamışken buraya geçip adamları midde taramak olacak. Bunu hemen bir daha bir kere gösterelim. Şuradaki e, olan yerlerden artık ne kızarıyorum, bir şeyler oluyor burada. Mangal diyelim hadi. Atalım buraya Q'muzu, zıpladıktan sonra bir daha Q atıyoruz. Bir daha zıplayıp böyle oturup adamları rahatlıkla vurabiliyoruz. E, bu da böyle bir e, zıplama yeriydi. Buradan bu kısmı zıplayıp Tık tık vurabiliyoruz. Hatta en kötü buraya zıplarsınız belki round başında. Ee, A'ya girmeye çalışan oyuncular olur. Ee, orada bir şey beceremez. Dönerken B'ye siz burada bir kill alıp belki de hani atlarsınız, kaçarsınız. Duruma göre kendi oyununuzu şekillendirirsiniz. Bir dahaki zıplama yerimize geçelim. Yine aynı noktaya arkadaşlar, bu sefer farklı bir yerden, e, uçacağız arkadaşlar. Şu kısma bir tane attığınız bomba hemen atalım, kafamız çarpmadan zıplıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle rahatlıkla çıkabiliyoruz. Bu kısımdan da zıplamayı tercih ederseniz size kalmış. Buradan daha bir yani uzun ama midde kalırsanız hani süreniz yetmez belki. Çünkü buradan daha da kolay atlıyorsunuz. Hani dediğim gibi benim Raze'de bir geçmişim falan yok. Bir iki kere hani birkaç kere oynamışımdır, E yapmışımdır, C M yani Q ile öyle uçma bir, e, prolum falan yok. Ben de videodan önce bir iki denedim. E, alıştım. Siz de bunu hani pratik yaparak gerçekten iyi bir noktaya ulaştırabileceğinizi düşünüyorum ben. E, bu atlama yerimiz de böyleydi. Bir dahaki atlama yerimize geçelim. Bir dahaki yerimiz ise arkadaşlar B'ye retake verirken hızlı bir şekilde içeriye girip rakiplerinizi alt edebileceğiniz bir taktik arkadaşlar. Yine aynı yerdeyiz, az önceki yerde. Şuraya bıraktığımız bir tane Q ile birlikte şu karşıya zıplıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir giriş sağlayabilirsiniz. Tabii ki benim dediğim gibi tekrar söylüyorum, bir daha söylemeyeceğim. İyi bir Raze oyuncusu değilim. Bunu daha da hızlı bir şekilde böyle içeri girip şöyle tık tık hızlıca vurabilirsiniz. Ben sadece size yerleri gösteriyorum. Bakalım aynı yerden geçebiliyor muyuz? Tabii ki o kadar yetenekli olmadığım için geçemiyorum. Ee, bu da böyle bir taktikti. Bir dahaki uçma yerimize geçelim. Şimdi ise arkadaşlar round başlarken B site tarafından şuradaki üstteki konteynerin üzerine zıplamayı göstereceğim. İsterseniz bir deneyelim. İlk Q'muzu buraya attık, zıpladık. İkincisini havada şuraya atıyoruz ve buraya çıkmayı beceriyoruz. Burada da yani rakiplerinizi böyle bekleyebilirsiniz. Şöyle de hani geçmelerini bekleyip ses kasıp arkadan da vurabilirsiniz. Bu arada Raze'de, e, Phantom oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Niye böyle zıplayıp insanların yakınlarına zıplayacağınız için hani Vandal yerine Phantom daha seri ve iyi bir ölüm sunacaktır. Phantom iyi bir tercih olur gerçekten. Ee, bir dahaki, e, zıplama yerimize geçelim. Şimdi ise arkadaşlar, e, saldırı tarafında A bölgesine nasıl, e, Raze'de uçarak girersiniz bunu göstereceğim. Bu kısımdan şu aşağıya bir, e, bomba bırakıp bir de orta kısımda basıp, e, şu kısma nerede işaretleyelim, şuraya uçmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bir deneyelim. Attık Q'yu, zıpladık, Q'muzu attık, zıpladık, böyle geldik. Böyle bu şekilde hızlıca buraya çıkıp rakiplerinizi belki de hani şuralarda falan yakalayıp öldürebilirsiniz. Yani buradan da hani killinizi aldıktan sonra şuraya çıkıp rahatlıkla C T'den dönen oyuncuları vurabilirsiniz. Bu da böyle bir zıplama yeriydi. Bir dahakine geçelim. Bu sefer arkadaşlar, e, atak kısmında mid tarafında bu karşı tarafa gö-, çıkmayı göstereceğim. Round başlarında direkt şuralarda şeyler oluyor. Buraya gelip direkt buraya çıkıyorsunuz abi. Şu aşağınıza bir tane Q bırakıyorsunuz. Bu kadar önünüze bırakmayın, belki olmayabilir. Yani zar zor çıktık. Bunun daha iyisini bir gösterelim bir daha. Attım, zıpladım. Gördüğünüz gibi böyle daha da hızlı bir çıkış oldu. Böyle bir, e, mid kontrolü alabiliyorsunuz. Şöyleyken de cover'dasınız yani hani mid'den belki kill'inizi alırsınız. Şuraya aim koyup Hatta B site'a bile buradan vurabilirsiniz. Yani güzel bir çıkış arkadaşlar. Şuradan da dediğim gibi böyle bir uçuş. Yani böyle ısıta ısıta, elinizi ısıta ısıta oynayacaksınız. Nasıl daha hızlı, daha güzel giderim göreceksiniz zaten. Böyle böyle oynayabilirsiniz. Hop. Bu kadar. Ben de bir yani yirmi dakikadır, yirmi beş dakikadır böyle uçmayı falan deniyorum. Bayağı hoşuma gitti yani. Güzel. Ee, siz de bu taktikleri, e, uygulayarak rekabetçi maçınızda iyi entry'ler alabilirsiniz. Bu arada videonun ortasındayken söyleyeyim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Yorumlara kesinlikle cevap veriyorum. Videoyu beğenmeyip, kanala abone olmayıp, yorum yapmayanların... Evet arkadaşlar, Raze ile uçma taktikleri bu kadardı. Şimdi ise, e, nade'lerimizle, e, site, e, bölgelerini nasıl koruyacağız onu inceleyelim. İlk olarak B kısmında gösterebileceğim bir nade var arkadaşlar. Bu nade, e, rakip, e, şu kar girdikten sonra şu bölgede bir şeye girmesini sağlayacak. Hani bir depresyona <laughs> girmesini sağlayacak. E, öyle bir nade göstereceğim. Şu kısma geliyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir konteyner var. Sarı olarak belirleniyor burası. Buraya geldik. Cross'umuzu tam şuraya koyduk. Koyduk. Koyduktan sonra şu operatörle gösterelim. Şurada bir kısım var, gördünüz mü? Bunun şurasını alıyoruz. Şuradan, şurada da bir çizgi var, gördünüz mü? Bu çizgiyi alıyoruz. Şu çizgiyi aldık. Bunu da aldık. İkisinin ortası şura. Bakın. Şu çizgi, şu çizgi, ikisinin tam ortası. Şuraya doğru basıyoruz elimizi. Atıyoruz. Bakalım nerede patlayacak. Gördüğünüz gibi kapının önünde patlıyor. Şu bölgedeki rakip gerçekten büyük hasar yiyor. Bir daha atalım. Hani illa bunu atmanıza gerek yok tabi. Bunu biraz belki sağına atarsınız. Sallıyorum. Şuradan çarptırıp atarsınız. Bu sefer daha da önde patlar falan. Arkasına atmak isterseniz hani şöyle zıplayarak atabilirsiniz. Bu sefer böyle arka backside'deki oyuncu patlar ama benim dediğim nade tam olarak şöyle geçiyoruz. Şu ortayı hedef alıp atarsak kapının önünde patlıyor. Hani siz de o ara nade pa-, patlarken böyle çıkıp rakibi ya da buraya kaçan oyunculara aim koyup vurabilirsiniz. Böyle bir nade. Bir dahaki nade'imize geçelim. Şimdi ise B site'da plantleyen oyuncuyu hani nasıl öldürebilirsiniz, e, ona göstereceğim. Genelde bildiğiniz gibi bu B'ye bir Sage duvar örüyor. Yani şöylemesine bir duvar örüyor ki hani şuradan vuruşları yemesin. Bu duvarı da aşıp üstünden site'a seken güzel bomba göstereceğim. Şu kısma geliyoruz. Pardon, çanta değil. E'ye basıyoruz. A, burada amaç attığımız nade'in şu kısımdan sekmesi. Yani her zaman tabii ki olmayabilir ama yine de yakın civarlara gidecektir. Koşarken atıp sol tıkla atıyoruz. Attık. Bakın olmadı mesela. Tam ayarlamanız lazım bunu. Gördüğünüz gibi bakın. Zıpladı. bir, iki etti ve plant yapan oyuncuya damage verdi. Bunun daha da şey halini gösterirsek böyle gördüğünüz gibi zıpladı. Neydi buzun üzerinden yine attı. Bir daha gösterelim.
İlk rampadan zıplatmaya çalışıyoruz yani bunu. Böyle. Hatta böyle daha iyi gitti. Şu kısma falan atarsak daha da iyi geliyor yani. Bakın aynen şu kısım. Sanırım bulduk doğru neydi. Şu kısmı attıktan sonra havada zıplayıp şurada plant yapan oyuncuyu yani bayağı bir şekilde yaralıyor, hatta öldürebiliyor yani. Bu da böyle bir nade'imizde. Şöyle bir nade daha gösterebilirim arkadaşlar. A bölgesine genelde bildiğiniz gibi plantler şu kısma yapılıyor. Çünkü Sage, e, e, rakipteki Sage şuraya şöylemesine bir işaretleyemiyorum, anladınız. Şöyle diyelim. Şöylemesine bir wall açıyor, şöyle yanlamasına. Siz bunun arkasına atacağınız bir nade ile oradaki e, arkadaşı yok edebilirsiniz. İki tane nade seçeneğimiz var. Birincisi şu kısma geliyoruz. Şuradan yani herhangi bir bölge şuraya isabet alabiliriz. Koşarak bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Backside'ın orada oldu. Ya da şöyle bir seçeneğimiz var. Bu da güzel bir seçenek ama tek, tek kötü yanı zıplarken ya da buraya geçtiğinizde şuradaki birini öldürmesi. Şuraya geçip zıplayıp sağ tık. Gördüğünüz gibi. Zıplayıp sağ tık atıyoruz buzun üstünden. Müthiş bir nade. Adam yani patlıyor, yok oluyor, ölüyor yani. Bu da böyle bir nade'ti arkadaşlar. Bu arada bayağı Q skill'lerimi geliştirdim. İyi uçuyorum. Raze falan mı mainlesem diye düşünüyorum yani. Her neyse, bir dahaki taktiğimize geçelim. Söylemek istediğim son şey işe, işe <laughs> son Söylemek istediğim son şey ise arkadaşlar ultisi. Ultisini arkadaşlar Raze'in ben hani çok ranked maç giriyorum bu aralar ve çok yapılan bir yanlış görüyorum Raze. Hani Raze oyuncusu olmama rağmen çok mantıksız bulduğum bir şey. Şu X'i yani ultinizi sadece hani adam bir yerde görüp bastıklarını görüyorum. Siz bu ultiyi site açmak için bile kullanabilirsiniz yani. Nasıl, bu ne demek yani? Sallıyorum, şuraya geçtiniz yani. Herhangi bir infosunu bilmenize gerek yok arkadaşlar. X round başını bastığınız zaman zaten dikkat dikkat diye bir ses çıkıyor rakipten. Adamlar bunu duyup geriye doğru yaslanacak. Yani bunun geriye doğru yaslanmaları ne demek? Sizin site'ı ele geçirmek demek. El basında basarsınız. Pardon, şunu boşa atalım. El başında bastınız. Bu uçma taktiğimizde geldiniz. Hani nereye uçtuğunuzun bir önemi yok. Site'a doğru gelip bunlar geldiğinizi anlayacak. Q'de sesi duyacak. Böyle gelip hani rakibi korkutabilirsiniz bile. En son ne bileyim şuraya falan. Hadi elimizde roket var. En son şuraya falan atıp belki insanlara damage verirsin. Ya da en kötü basarsınız şunun dibine, sağ köşeye, sol dibe ya da buraya. Şöyle atıp bırakabilirsiniz. Hani ultiyi daha çok böyle hani adam görüp kill almak değil de basıp abi ultiyi böyle koşup koşun abi, deli gibi koşun yani. Char'ın olayı bu. Şöyle uçun, koşun, atın ultiyi, rakibi korkutun. Bunun için de kullanabilirsiniz. Hani Raze e, taktikleri, e, uçma yerleri, Icebox'ta bomba yerleri bunlar da arkadaşlar. E, başka da bir taktiğimiz, e, şeyimiz yok. Yine bu karakteri başka haritalarda görmek istersin. Nerelerde uçulur, nerelere nade atılır görmek isterseniz videoya beğeni, yorum atarsanız ben bunu anlarım arkadaşlar. Abone olursanız da tabii ki çok memnun olurum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.